Bu sene de bildiğin gibi arkadaş
Ben Aynur Bilici, arkadaşım, dostum Suzan Şimşek. Biz beraber iki arkadaş olarak yıllardır bu gönül verdiğimiz kardeşlerimize, çocuklarımıza, Ağrımıza destek olmaya çalışıyoruz. Kendim İstanbul'da ikamet ediyorum. Arkadaşım burada Ağrı'da yaşıyor. El birliğiyle bu yardım kampanyasını devam ediyoruz. Çalışmalarımız genelde çocuklar ve aileler içindir. Yani büyük küçük demeden ayakkabı olsun bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Aynı zamanda önceden çocuklar üşümesin diye kampanya başlatılmıştık. Sonradan tabii ki farklı şekilde devam ettik. Şu anda hemen hemen yaklaşık her getirdiğimizde 10 bin, 8 bin giyim tarzı getiriyoruz. Bu sefer de getirdiğimiz 5000 adet ürün getirdik. Karma olarak mont, bot ve aynı zamanda normal giyim olarak tüm aile büyük küçük demeden dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Çift olarak. Evet.
bu sene de bildiğin gibi arkadaşımla bir tır getirdik. İhtiyaç sahiplerine okullarımıza verdik, hastaneye verdik, ihtiyaç sahiplerine verdik. Arkadaşım daha öncelikle çocuklarımız üşümesin diye bir kampanyamızı başlattık. Ondan sonra arkadaşıma böyle, arkadaşım İstanbul'da ayarlıyor, ben burada. Beraber kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Sen poşeti getirir misin? Bunları poşete koy. Poşet nerede olsun?
Genel olarak 0 yaş grubu olarak başlıyor. 18 yaşına kadar devam ediyor. Ve bu ürünleri yani kazağından tut, taytından tut, çorabından tut, ayakkabısından tut. Yani her türlü yani bir tam çocuğu giydirebilecek şeklinde. Aileleri tamamen giydirebilecek anne, baba, kardeş, abi, genç kıza varana kadar. Bu şekil dağıtımını yapıyoruz. Ağrımızı unutmadık. Çocuklar bizim çocuklarımızdır, geleceğimizdir. Ondan dolayı da bir nevi onların Yüreklerine dokunmak, onları ısıtmak. Amacımız, gayemiz bu. Herhangi bir beklenti içinde değiliz. Kimsenin bizi takdir etmesini beklemiyoruz. Sadece bizim amacımız çocukları sevindirmek, mutlu etmek.
İşte bekliyoruz yani desteklerini.
Onların mutluluğu bizim mutluluğumuzdur, bizim geleceğimizdir, bizim geleceğimiz gençlerimizdir, geleceğimizin çocuklarıdır. Montlarımızın şu şekil,
Şöyle bir şeydir. Hepsi sıfır.
yani aynı zamanda verdiğimiz şeyler de var, kurumlar da var.
Şöyle gösterelim.
Depremzede olan aileler var. Ve aynı zamanda hastaneye götürdük. Depremle çıkan işte kardeşlerimizin şu anda hastanede doğum yapanlar vardı. Doğum servisine gittik. Sağ olsun müdürümüz bizi karşıladı. Vesaire doğum servisinden aileleri ziyaret edip de bebek kıyafetlerini kendilerine teslim ettik. Aynı şu şekil devam ediyor yani. Yapacağımız herkesten de bu duyarlılığı bekliyoruz. Herkesin el birliğiyle bu çocuklarımızın, ihtiyaç sahiplerimizin yüreklerine dokunmalarını istiyoruz.
Neyse olsa bunun yanında ayakkabılarımızı da getirdik. 0 ile 15 yaş arası dağıttık. Aynı zamanda Ağrı Spor'umuzun altyapısına mont getirdik. Futbolculara dağıttık. Hocalarına dağıttık. Başkanım bir şey.
Şöyle yani mesela şu tarz, yani çocuk bedenine varana kadar yani 0 yaş gruplar takım olarak da giydiriyoruz.
Şöyle takım.
Genel olarak detaylı olarak kayıtlarına varana kadar çocuk olsun, bayan olsun, aynı zamanda beylere varana kadar hani hepsine hitap eden ürünlerimiz.
Şöyle montlarımız var ayrıca. Evet.
Yani karma olarak sadece bir mont veya da ayakkabı olayı değildir bizim. Yani detaylı bir aileyi tamamen giydiriyoruz.
Bizim alt aşamalarımız var.
Kapşonuna varana kadar,
1 yaşla 18 yaş.
kapşonuna, atkısına, eldivenine, yani bütün bu malzemelerin hepsi mevcut.
Şöyle 7 yaş, 8 yaş.
Hepsini dağıtımını yapıyoruz yani.
Şöyle verdik zaten, getirdik, hep dağıttık. Bunlar sonra ihtiyaç sahiplerine götüreceğiz Allah'ın izniyle. Şöyle.
Hemen hemen saat 2'ye 3'e kadar, 2'ye 3'e kadar iki arkadaş olarak çalışıyoruz.
Sabahlıyoruz, sabahlıyoruz.
Aynı zamanda tüm okullara, ihtiyaç sahibi olan okulları tespit ediyoruz.
Ve aynı zamanda okullara götürüyoruz.
Okul müdürlerimizle irtibatlıyız.
Genel olarak müdürlerle irtibatlıyız. Müdürlere onlar tespit ediyorlar. Tespit ettikleri okullardan götürüyoruz. İhtiyaç sahibi olan çocuklarımıza teslim ediyoruz.
Yani bir haftadır iş yeri sabahlıyoruz.
Bir hafta,
Sabah ayarlıyoruz, okul müdürlerimizi arıyoruz, öğrencimizi alıyoruz, kız mı erkek mi alıyoruz, ayakkabı numarasını alıyoruz, götürüyoruz bırakıyoruz.
evet. Yani teker teker.
Evet, evet.
Bir de aynı zamanda o okulların dışında tek tek evleri geziyoruz. Evdeki ailelere de tespit ettiğimiz onları teslim ediyoruz.
2-3 tane köye gittik.
Ve aynı zamanda bir sürü işte köylere de şey yaptık.
Yüce Kapı, Yüce Kapı'ya gittik.
Diyadin'e gönderdik. Ondan sonra işte Eleşkirt'e gittik.
Eleşkir.
Yani ilçelerde bir de aynı zamanda dağıtımını yapıyoruz. Oradaki okullara veya ihtiyaç çok acil ihtiyaç sahibi olan ailelere onları da götürüp giydiriyoruz. Yani kendi imkanlarımızla bu çalışmayı yapıyoruz.
Önce arkadaşım bir kampanya başladı.
Hani
Çocuklarımız üşümesin, ne diyorsun yapalım. Arada böyle bir şey yapalım. Olur, neden olmasın. Önce küçük başladık. Ondan sonra arkadaşım hemen bir ayarlama yaptı. Böyle birkaç yıl oldu beraber böyle kampanyalar yapıyoruz. Ürünümüzü getiriyoruz. İhtiyaç sahibine ulaştırıyoruz. Böylelikle iş adamlarımızda da aynı şeyi bekliyoruz. Yani Ağrımız neden? Bak arkadaşım İstanbul'da yaşıyor ama yine de Ağrı'yı unutmuyor yani. 17 yıldır orada, 17 yılda bu yardımı getiriyor.
amacımız çocukların yüreğine dokunmak, onları ısıtmak, onları sevindirmek. Yani çocukların bir gülüşü benim için ömre bedel. Yani kendimizi buna adadık. Yaptık. Böyle yapalım. Şöyle. Bu da gençlerimiz için. Yani biz ne kadar bebek ve çocuk düşündüksek de bir o kadar da yetişkinleri de düşündük. Anne babaları da düşünerek hareket ettik. Genç kızları düşünerek hareket ettik. Şu anda bütün anne baba dediğim gibi anne baba bir ev halkına mesela kaç kişidir? 5 kişidir, 10 kişi mi? Hepsine ürün veriyoruz yani. Giyimlerini veriyoruz. Yani baştan sona kadar giydiriyoruz. Durmak yok, yola devam.
Yola devam diyoruz.
Her zaman için varız.